Sadece bir cephe oluşturmak için kurmadık İYİ Parti'yi. Bizden niye korkuyorlar biliyor musunuz? Bizi niye tehdit ediyorlar biliyor musunuz? Diğer siyasi partilerden farklı olarak biz Adalet ve Kalkınma Partisi iktidarıyla Recep Tayyip Erdoğan'ı sandıkta yenmeye, iktidar olup bu ülkeyi yönetmeye talibiz. Onun için bizden korkuyorlar. İşte onun için bizi tehdit ediyorlar. Dün düşündüklerinden vazgeçip bugün başka şeyler düşünenler de vardır. Ben bunu anlatırken her yerde söylüyorum. Belli bir döneme kadar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy veren vatandaşa gönül koyamazsınız. Çünkü onlar Adalet ve Kalkınma Partisi'ne oy vermek için onlarca gerekçe bularak gidip oy kullanma tercihini öyle belirlemişlerdir. Yani vatandaşa sen dün AK Parti'ye oy verdin diye kızamazsınız. Milli iradeye kızılmaz. Yaraların sarılma dönemi bitmiştir. Şimdi bana söz vereceksiniz. iki bin yirmi beş yılı İYİ Parti'nin şahlanış yılı olacaktır.